Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm arkadaşlar. Osmanlıca derslerinde vav okutucusuna gelmiştik. Bu dersimizde inşallah vav okutucusunun cümle içinde nasıl geldiğini, hangi sesleri verdiğini hep beraber inşallah görelim. Güzel gören, güzel gören, güzel düşünür. Güzel gören, güzel düşünür. Horoz uzun uzun öter. Horoz uzun uzun öter. Umut özel görev yapar. Umut özel görev yapar. Orhan çok düzgün konuşuyor. Orhan çok düzgün konuşuyor. Tavuk dürüm, kuzu kavurmadan ucuz. Tavuk dürüm, kuzu kavurmadan ucuz. Ürkek çocuk gölgede oynar. Ürkek çocuk gölgede oynar. Çömlekte, çömlekte çorba, çorba güzel olur. Çömlekte çorba güzel olur. Öğretmenler güzel örneklerdir. Öğretmenler güzel örneklerdir. Evet arkadaşlar, vav okutucusunu cümle içinde görmüş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde Y okutucusuna başlarız ve Y okutucusunu örnekler üzerinden hep beraber işleriz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.